Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader. Reyna kitleyebilir miyim?
Yok ben yine kitlemiyorum.
Hayır, niye aldım? Bir kere reis alaydım.
Ya özür dilerim ya.
Sorun yok, sorun yok, şaka yapıyorum.
Ama cidden ben bir yüzden
Kitleyebilir miyim?
Efendim?
ben bir yüzden video çekiyorum.
Okey okey, sorun yok.
Ee, takip etmek ister misin YouTube kanalımı?
Söyle.
Yazayım.
Tamam.
Bu, bu kadar takipçim var. üç yüz doksan sekiz iki ee, Ömer Furkan Yılmaz.
Tamam.
Okey, takip ediyorum, bekle.
Tamam, sıkıntı yok. Ya benim bilgisayara ihtiyacım var. Devamlı internet kafede oynuyorum. Devamlı sövüyorlar, küfür ediyorlar. Bu ortamda yavaştan bulunmayacağım artık. Evde oynamak istiyorum. Bilgisayar içinde böyle böyle biriktiriyorum. En son ameliyat olacağım.
Ha, geçmiş olsun, neyin var?
Engelliyim. Okumamda sıkıntı var benim. Sadece yazabiliyorum. Ya okuyamıyorum.
Kendine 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 engelli falan deme yani.
Kardeşim benim.
Öyle olur.
Engelli bir olsak, özürlü bir olsak insanız. İçimizdeki yeter, dışımızdaki değil.
Tamam.
Eyvallah.
YouTube kanalını buldum şimdi senin, bir abone atayım sana.
Ben de takip ediyorum.
Abone değil de arkadaşlarınız da söylerseniz e, iki bin takipçi olunca para kazanıyorlar ya.
Hı hı.
E, o paraya cidden benim bir ihtiyacım var ya.
Tamam, ben arkadaşıma söylerim.
Bir de beni eklerseniz arkadaşlık olarak cidden arada video çekeriz, oynarız yani.
Aynen aynen.
Eyvallah.
Ekleriz, okey.
E, yüz, yüz tane, yüz on tane, yüz on mu, yüz mü arkadaşım var. Yetmiyor. Hepsi kendi basmaya oynuyor.
Hmm.
Evet.
Aynen.
Sen ranked musun? Ranked giriyor musun?
E, gidiyorum da e, çok giremiyorum. A F K oluyorum hep.
Ha, anladım.
O da şeyden dolayı e, arada param etmiyor ya internet kafeye.
Hı hı.
O yüzden.
Evet.
O yüzden de bilgisayar için para biriktirmek istiyorum.
Sen sen internet kafede mi oynuyorsun?
Evet.
Sen nerede oturuyorsun?
Nerede oturuyorsun?
Ankara. Ankara. Bakın istek gönderdim size.
Tamam, geldik geldik.
Eyvallah.
Buraya dikkat.
Sesim geliyor değil mi benim?
Geliyor geliyor.
Evet çok güzel geliyor maşallah.
Sağ ol, teşekkürler senin de.
Au, canım benim.
Hepsi B bu arada.
Çabuk olak.
Spike B'de düştü.
yetmiş bir omun.
Çok az canım var. Sage heal atabilir misin? Heaven'a çıkıyorum. Sage heal atabilir misin? Bak. Arkandayım burada. Tamam.
Bomba dostum yolda. Bir düşman kaldı. Düşman kaldı.
Ama oyunum çok pis kasıyor şu an.
Helal.
Çanta yolda. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Ha öldürdü. Helalsin. Sen bu
Oyun çok pis kasıyor şu an.
Ben çok iyi oynuyorum.
sen bu arada nerede otur?
Ben çok iyi oynuyorum.
Helal.
Helal helal.
Sen nerede oturuyorsun bu arada reis?
Ankara.
Ha duymamıştım. Tamam.
Bir de ben Odin'den bir tayıyorum. Hiç kimse Odin'i alamaz. Hiç kimse beni ödeyemez bu oyunda. Yani ödüğü de artık alışmaya başladım iyice Odin'e. Bağlandım. Çok felaket bağlandım Odin'e.
Ama oyun aşağı konuşma bak, söverler. Oyun aşağı konuşma.
He. Tamam özür dilerim.
O yine kızıyor millet.
Orada. Ortada düşman orada.
Vurdum birazcık hepsi.
Spike B'de düştü.
Mid'de bir tane.
Abi çok fena hasar yedim.
Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Spike B'de düştü.
Arkada bir tanesi şeyde. Dikkat edin.
Orada.
Ben şu an ne yaptım bilmiyorum.
Orada.
Oğlum arkadaymış. Niye kimse görmedi orayı?
Nerede?
Öldüğüm yer bakın.
Ben gittim.
Mid mid. Ha. Ora değil, ora değil.
Orada. Orada.
Yok orada.
Dolduruyorum.
Helal.
Sade Marshall oynadım.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun, ben alırım.
Çocuğun arkasından üç kişi geçti, en son beni öldürdü ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
F P S'im de düşüyor işte. beşe düşüyor ya, beşe. Ayar yapayım dedim.
Gruba gelsene.
Abi.
Gruba gel. Gruba gel. Seç gruba.
Geliyorum.
Heh.
Abi kasa mı var sende, laptop mu?
E, laptop var. İki tane laptopum var.
Laptop.
Laptop'taki çözümleri bilmem mi abi? Kasa deseydin kasada pisleniyor kasa. Kasanın içi pislendiği için F P S düşüyor da şey bilmiyorum.
Orada.
Arkanda.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Orada. Orada.
Arkana. Hmm.
Helal helal.
Çanta yolda.
Ay. Reis sen kaç yaşındasın?
yirmi iki.
Oha. Aa, biz sana abi demeliyiz o zaman.
İsterseniz kanki de diyebilirsiniz.
Ya, ya sen bizim büyüğümüzsün. İsmin ne?
Ama ama size bir şey söyleyeyim mi?
Ömer, pardon.
Bak ha, çok şeye alışma bak, aşağı yazıyorlar, bot falan yazıyorlar, alışma Odin'e.
Hiç ölmedim.
Arada bir Phantom falan oyna, Vandal oyna yani.
Ya ay, ben birazcık kaslarımda sıkıntı var, mecburum.
Sıkıntı etme kendine, sen oyunu oyna zaten.
Başka? Benim kopya iptal. Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İki kişi çektim, bir kişi kaldı ama.
Çanta yolda. Buraya bakıyorum. Orada. Orada.
Dolduruyorum.
Bizde bu iş.
Ama cidden hiç ölmemişim. Bakın altı kilim var, ölmedim.
Helal helal.
Aynen.
Harbi ölmemiş ya.
Biri mid bakabilir mi?
B'ye bak.
Seç benim YouTube kanalım var. Seç benim YouTube kanalım var. Abone olur musun?
Olur mu olur mu?
Teşekkürler.
Burası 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 burası.
Helal.
B'de
Tut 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 tut.
atamadım.
Sıradaki gelsin.
Çanta yolda.
Orada.
Geliyorum. Bekle geliyor.
Çanta yolda.
Aa üste çıkmış kutunu.
Spike B'de düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gidiyordum ya. Bir kere öldüm. sekiz kilim var. Güzel.
Direnmeyi bırak.
İşte böyle video çekeceğiz.
Tamam, güzel olur.
Başın öne eğilmesin.
Aynen güzel.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Ama beş kere yenmişiz he. Eğer böyle gidersek sıfır ya beş ise
Reis, Deli Pop'la Asil'e değişir misin ya?
olur. Gel. Neredesin?
Raze değil bana dedi bana.
Sağ ol.
Bana dedi.
Tüh, silah alamadım.
Sage bana dedi bana kanka.
Tamam.
Bir gitti.
Dikkat et. Bir tanesi şu.
Adamlar dönüyor A'ya. A'ya dönüyorlar.
Dolduruyorum.
Döndü bir tane. Gel.
A'nın.
Spike B'de düştü.
E, Spike B.
Aa evet lan.
Yardım.
Yanlış yere ne yaptı acaba ultiyi bilmiyorum, geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Bela geliyor.
Belasa belasa belasa.
Bela sardım.
Valla karşıma çıkarsa öldürürüm.
Aa.
Ah be.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Abi bana silah atın şu silahtan. Ee, Zetin silahından atın.
Efendim abi?
Zetin silahından atın. Zetin. Silahın aynısını istiyorum. Sağ ol.
Al al. Al al şunu al. Jet.
Silah
Jet jet al al Asil al Jet Asil al.
Allah razı olsun.
Al al Asil al aynen.
Ne demek? Yalnız dördümüz de B tutamayız biri.
Patlak verecekler.
Abi
Raze'le A.
Ben A'da bekleyeceğim.
B'yi bana salın. B'yi tek bana salın.
Siz ikiniz gidin biz A tutuyoruz.
Ben A'da bekleyeceğim.
Siz üçünüz gidin biz A tutuyoruz. Gel. Boş boş. Yok.
Geldi.
Av başladı.
B gel.
Dikkat dikkat.
Gelin.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam tamam orada orada bir tane son kişi.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Yüksekten uçan uçar.
Reis ne yaptın ya?
Ben mi? Ben mi? Hiçbir şey.
Aynen. Aynen. Havada vurdun adamı.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Helal helal.
Yanlışım var. Eski C S G O'dan kim kaldı? Counter B B S'ten kim kaldı? C S M'den, Left dörtten, K F T'den kim kaldı? Ben kaldım. <laughs>
Sen Left dört oynuyor mu abi? Left dört mü oynuyorsun?
Evet, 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 evet.
Ben de oynuyorum Left dördü.
K F'teki Left dört, K F'teki e, Half-Life Left dört, K F'teki diyor bak.
Left dördü ben de oynuyorum.
Half-Life Left. Half-Life diye oynadım çocukken.
Burayı bana salsanız da sadece şey dursun. Reyna dursun, sen gidebilirsin.
Teleport alsın.
Bariyer kuruldu. Bomba dostum yolda. Orada.
Gel gel abi.
Geldik
Çanta
Tamam geliyorum.
abi.
yolda. Ah. Yük kalmadı.
Can yazdım. Seç.
Gözlerini kapatalım.
İyileştiriyorum.
A'da düşman görüldü.
B'yi kuruyorum ben. Buraya dönen varsa
Oha, hepsi A, hepsi A, hepsi A.
A'da düşman görüldü.
Lütfen.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
O da orada.
Nasıl ya?
Aa, yüz beş vurdum. Tek üfleseniz ölecek. Helal.
Gerçi F F verecek.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
F F vermesin.
Atsana.
Bence de vermişsin ya. Ne istiyorsun abi?
At at onu at.
Ben de istiyorum aynısından.
Alıyorum.
O.
Bunu istiyor musun abi? Bu olur mu?
Evet evet. Güzel.
Attım abi.
Allah razı olsun.
Canın sağ olsun abi.
Buraya dikkat.
B'de düşman görüldü.
Bariyer tut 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 tut.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Döneceğim.
Çanta yolda.
Hayır. Midde pusmuş.
Dolduruyorum.
Hepsi orada. Bela atabilirsin istiyorsan.
Spike B'de düştü.
İşin bitti.
Arka. Kara köşeye direkt.
Sıradaki gelsin.
Arkada direkt köşe. Arka.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Saklan saklan. Ultini kullan. Ultini kullan.
Ulti ulti.
Bu iş bende.
Evet dolan. Evet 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 evet. Q atabilirsin. C atabilirsin. Yukarıda o.
Güzel.
Helal.
Biz kaybetmezsek eğer çok güzel olur.
Helal. Evet.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Teçhizat lazım.
Yok ben kesinlikle oradan alacağım bir kere daha. Yazdım çünkü.
Yok istesene. Atayım bana. İste at bana.
Gel abi. Gelin. Kim istiyor bana benden silah?
Skinli, skinli odam var mı? Skinli odam var mı skinli? Allah razı olsun ya. Emin bir daha çok makbul
Ben
Canı sağ olsun abi, canı sağ olsun, hiçbir şey değil.
geçti. Çok makbul geçti ya.
ne oldu, hiçbir şey almadım. Ha?
Burası gene.
Hayır ya. Ulan.
Çanta yolda.
Mid var bir tane.
Takıldı. Maz. Spike B'de düştü.
Spike B'de düştü.
Koşun Spike'ın yanına gidin.
Görevin daha bitmedi.
Eyvallah teşekkürler.
Kaçırdım.
Allah razı olsun ya. Koşun B kos B kos.
Abi canı sağ olsun, hiçbir şey değil.
Teşekkürler ya. Adam orada.
Geliyorum.
Geri geleceğim.
Çifte basın. Tamam tamam. Siz e, şeye gidin.
Şu an
Yem çıktı.
Son otuz saniye.
Aynı anda gitmeyin de.
Bir düşman kaldı.
Şansın.
Tamam Spike'a git. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
ee, gitti.
Koyu.
Ömer.
Koyu koyu koyu. Spike'ı koyu.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Veya da saklan.
Spike nerede?
Burada saklan. Saklan. Boş ver saklan. Saniye oyna saniye.
Son on saniye.
Saniye oynarsan daha iyi oluyor.
Gelemez ki.
Evet geldi. Harika. Ona sıfır.
Helal.
Çok iyi ya.
Abi senin hiç moralini bozan birileri oldu mu?
Düşmanınla göz göze. Daha iyi nişan alırsın.
Abi.
Bak normalde yirmi abi normalde yirmi üç kilo almam.
Oldu. Ben bir ceza atacağım. Evet oldu. Bir...
Bak sen varsın diye yirmi üç kilo aldım.
Allah razı olsun. Bakın ee, benim ee, bir tane çocuk var. Deminden oynadım maçta. Küfür etti. Bayağı bir sövdü. Çocuk engelli olduğuma da inanmadı. YouTube kanalıma da inanmadı en sonunda. Dedim takipçilerime söyleyeceğim. Takipçilerim sana bakacak dedim. Baksınlar bana ne dedi, bana ne dedi.
Yanlış.
Güm. Rengarenk.
Abi
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil. Bomba dostum yol.
İyileşti. Orada.
Dolduruyorum.
Orada.
Yük kalmadı.
Dikkatli olacağız işte. Ben bekliyorum. Bekliyorum, sıkıntı yok. Sakin.
Dikkat dikkat!
Eyvah.
Spike A'da düştü.
Hayır ya, eğimim kaydı. Heaven.
Sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Heaven öbürkü.
Ya. Heaven.
Orada.
Orada bir ışınlanma yeri koymuş orada.
Son otuz saniye.
Orada.
Dikkat edin.
Orada.
Sesi geliyor. Işınlandı galiba.
Isına.
Daha da kalmadı.
Çok iyi.
Hallettim.
Helal.
Tut bombayı, tut bombayı tut. Çok güzel oldu.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Vay ya, çok iyi oynadık. Nazar değmesin.
Aynen aynen.
on bir kilim var ya.
Evet.
Bu da iyi. Ben bütün karakteri zaten ben bütün karakteri aldım bir tek e, Cypher kalmışsın, onu da alacağım bir gün inşallah.
Benim dört var yani.
Olursa.
Ben hepsini aldım.
Ben karakterlere kasmıyorum.
Şimdi Cypher'ı bitirme oynuyordum.
Ben
En çok ben
Abi, abi sen hangi karakterlere oynuyorsun?
karakterlere kasmıyorum.
bir tek Yeğiz oynayabiliyorum. Saldırgan ya. Ben de saldırganım. Eee
Zaten isminden anlaşılıyor Ömer Reis.
Yük kalmadı. Çaktım. Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Spike ortada düştü.
Seçeceğim vereceğim mi?
Gel. Kanka nereye at?
Ben buradayım.
Senin için.
Ama iyi oynadım bu sefer de ha. Güzel.
Evet.
Bir, bir maç kaldı ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bizden ayıran
Hiç maç kaybetmeden kazanalım ya.
Son sayı.
Aynen, ben bunu YouTube'a koydum da patlar. Hiçbir maç kaybetmedim. Bela attım diye yazmak istiyorum ya. Bela atmak istiyorum bir de ya. Belasız olmaz.
Evet.
Belasız.
Bırakalım.
Dolduruyorum.
Ses ses.
<laughs> Bela atarsan var ya çok iyi olur. Ee, birkaç kişiyi salabilirsiniz bana. Yani ellemezseniz.
Bu arada bizim setlerimizi koyacağımız da koyacağım değil mi?
Tabii ki koyacağım. Koymazsam benim bu videoyu çekmem ne anlamı var?
Yani.
Doğru.
Hem o o O B S programından koyuyorum, yüklüyorum.
Bak. Son tur bela salalım mı abi sana?
Evet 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 lütfen. Çok istiyorum.
Tamam salın bela. Salalım bela abi.
Ama bir yandan da
Adamların nerede olduğuna bakalım. Aynen.
Yavaş yavaş önden önden gidin, yavaş
yapmamız lazım yani.
Canını azaltmam.
yavaş.
Çok vurmayın.
Dolduruyorum.
Canını azaltın.
Vurma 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 vurma.
Yük kalmadı. Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Bir tane Cypher var.
Göze gel.
Dolduruyorum.
Aa, alamadık. Bozuldu. Gitti.
Yük kalmadı.
Sıkıntı yok ya.
Neyse alırız ya.
Neyse on iki sıfır alalım da.
Dolduruyorum.
Olsun tamam mı? Bırakmayın, öldürün hepsini. Boş verin.
Dolduruyorum.
Dönelim mi?
Dövün. Bitirin işlerini.
Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı koyun.
Helal.
Gidiyorum.
Kur kur kur.
Geldim. Kurdum.
Saklan.
Bıçaklayalım mı?
Yok yok, öldürün. Normal öldürün.
Yok yok riske atmayın. Evet.
Saklan. Sen iyi oyna. Sen iyi oyna.
Ölmek başkaları.
Güzel.
Helalsiniz be.
Aynen.
Saldıranlar kazandı. Onlardan daha fazlasını bekler. Ben de.
Ee, kanka. Kanka. Alo.
Alo sesim geliyor değil mi abi?
Evet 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 evet.
Efendim?
Heh, sana söylüyorum bak. Olgun sesli kankam benim. Ee, kanalım ismini yazayım ben.
Ha, ben evet yaz.
Abi ben kanalı buldum buldum ben kanalı buldum. Ben kanalı buldum.
Bu kadar takipçim var. Bir de e, Ömer Furkan Yılmaz Mavi Ay var. Mavi Ay. Ben şimdi bu videoyu yükle, yükleyeyim.
Tamam tamam tak.
Sabah akşam videolarını beğenip like atıp beğenip yorum atalım.
Bir de
Buldum ben hesabına, abone oldum senin hesabına abi.
bir de birazcık e, görüntü e, kalitesi birazcık düşük olabilir ama elimden geleni yapıyorum. Demiş söyleyeyim yani eğlence.
Hiç sıkıntı yok. Senin varlığın yeter kral.
Eyvallah. Ben şimdi çıkıyorum. Allah razı olsun, kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Bay bay abi.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Eğer videoda bir şey olursa e, zaten buradasınız, tekrardan daha iyisini çekeriz.
Tamam.
Tamam tamam.
Kitledim.
Ki ya.
Bakın video çekiyorum diye.
Biliyorum.